Bir ilçede doğalgaz, telefon, internet, elektrik hattı için yer altından kablolar çekiliyor. Toplam on altı üzeri beş santim uzunluğun, santimetre uzunluğunda bir makara kablo kullanılmaktadır. Evet, kablonun yüzde yetmiş beşi artmış arkadaşlar. Yani yetmiş beş bölü yüzü artmış, kullanılmamış. Yani yirmi beşe böldük, üç bölü dördü artmış. Kullanılan nedir arkadaşlar o zaman? Bir tamdan düşünürsek bir bölü dört kullanılmış. Bize kullanılanı soruyor arkadaşlar. on altı üzeri beşin dörtte birini bulacağız arkadaşlar. dörde bölelim. Buradan on altı iki üzeri dört demek. iki üzeri dört üzeri beş. E, dört de ikinin karesi arkadaşlar. Burada üstün üssü oldu. dört ile beşi çarptık yirmi. Buradan da iki üzeri iki. Evet, bölme olduğu için üstleri birbirinden çıkardık ve iki üzeri on sekiz olarak bulduk arkadaşlar. Bize ne diyor? Elektrik hattı için kullanılan arkadaşlar. Bu şu anda bulduğumuz bizim toplamda kullanmış olduğumuz. Bize diyor ki bakın doğalgaz, telefon, internet ve elektrik hattı için eşit miktarda kullanılmış. O halde iki üzeri on sekizi bir daha dörde böleceğiz. dört, ikinin karesi demek. Yine aynı şekilde taban aynı. Bölme işleminde üstler birbirinden çıkartılıyor. O halde arkadaşlar iki üzeri on altı santimetrelik kablo kullanılmıştır. Herhangi bir hat için, elektrik hattı için de bu geçerli. Doğru yanıtımız D seçeneğidir diyoruz.